Savaş Cebeci ve Jahrein draması. Gündemi pek takip etmiyorsanız ya da yeterince vaktiniz yoksa sizin için kısaca açıklayayım. Jahrein Savaş Cebeci'nin din videosunu eleştiriyor.
%50 cennet, %50 cehennem videosu. Abi onu izledim böyle.
Sporculara spordan başka bir şey yapma sen, sadece kas geliştir diyor.
Kas yapanların bu konularda konuşmamasını rica ediyorum. Bakın arkadaşlar, kasınızı yapın. Bakın biz sizin işinize karışıyor muyuz? Kas yapın. Nasıl basılır onu anlatın.
Savaş Cebeci delleniyor, Jahrein'e obez diyor.
Sen de kas fobisi var. Senin gibi çok insan var. Sen obez bir insansın. Yani sen şişkosun.
Jahrein'in instasına saldırıyor.
Arkadaşlar şu anda büyük spam altındayım. Hesabım bir kapandı geldi. Gitti geldi. İlginç bir militan saldırı yöntemlerine sahipler.
Jahrein'in köpek storiesi silindikten sonra Savaş Cebeci'nin takipçilerine saydırıyor.
Abi şeyi bile kaldırtmışlar. Sabah köpeği beslediğim videoyu bile kaldırtmışlar. Story'yi bile kaldırtmışlar. Salak mısın koyayım ya? Hate speech'ten kaldırtmışlar. Lan köpek seviyor mu koyayım? Geri zekalı mısınız ya bu Savaş Cebeci'nin mal takipçileri? Geri zekalı mısınız ya bu Savaş Cebeci'nin mal takipçileri? Aptal mısınız koyayım? Gerçekten ananı şimdi ha. İyi Savaş Cebeci'nin kanalını kapattıracağım ben de. Hadi bakalım.
Max Street zekası.
Allah Allah ya. Steroidçi tayfaya bak, gidip onu kaldırtmışlar ya. Ya ne bunlardan ne hayır gelecek koyayım, ezikler. Ezikliklerini içinde pompalayarak geçirmeye çalışan bir avuç et kafalı çocuğu. Ve yan yana
Savaş Cebeci Jahrein'e daha fazla obez diyor.
Ben zaten sana bunu söyledim. Bana diss attığın videoda. Sen obez tembel bir adamsın. Çok yiyorsun dedim. Yani ben bu teşhisi sana zaten koydum.
Jahrein Savaş Cebeci'nin gay otelinde masöz olduğunu ifşa alıyor.
50 dolara masaj yapan bir adammış Savaş Cebeci. Gaylerin gittiği bir otelde. Otelin kendisi gay oteli. Şimdi otel meselesine gelelim. Yani bu konuda niye bu kadar tetiklendiğini anlayamıyorum. Daha önce bir gay otelde çalışması ona çok koyuyor ve bununla ilgili 8 tane 9 tane video çekti şimdi. Anlatıyor işte. Yok kadınlar da geliyordu. Yok işte straight insanlar da geliyordu.
Savaş Cebeci Jahrein'in ablasını doxluyor.
Bu son video dedim ancak hala sayfaya bot atıyor, küfür ediyor. Bundan sonra video yapmayacağım. Söz, eğer kaşınmazsa. Ayrıca eşi ve çocukları demiş sakın o toplara girme. Bütün Cebeci sülalesi Pendik'tedir. Altıntepe'ye yakındır. Bilmem anlatabildim mi? Sen istihbaratım var diye çocukları kandırmaya devam et. Bakarsın istihbarat nasıl olurmuş. Bütün secerin elimde aslanım.
Jahrein Savaş Cebeci'nin 70 yaşında bir kadınla evlendiğini, aslında Savaş Cebeci'nin hiçbir şeye sahip olmadığını, kendisinin olduğunu iddia ettiği ev, şirket ve arabalarının Koreli Sugar Mami'si tarafından alındığını ifşa ediyor.
Savaş'ın adını yazdım. Ve yaşadığını tahmin ettiğim Bronx ve Manhattan'a tik attım. Çünkü oralarda dolaştığını görüyordum storylerinde. Miriam Tejada. Kendisi Güney Amerikalı Latino bir hanımefendi. İsmini anlattığım zaman karşıma çok fazla Miriam Tejada geldi. Miriam TH'da Cebeci diye aratsam? Bingo. Kendisi Lafayette Square adında bir firmada çalışıyor. Şirketlere yatırım danışmanlığı yapıyor anladığım kadarıyla. Araştırmada Miriam'ın adresini buldum. Miriam'ın adresinin bulunduğu bu sarı sayfalarda aynı zamanda 76 yaşında olduğu yazıyordu. Aynı adreste sorgulama yaptığım zaman Savaş Cebeci'nin de bu kayıtlı adrese kayıtlı olduğunu fark ettim. Peki bu Pistol Flowers gerçekten kime ait? Şirket Yvonne Young adında Güney Kore asıllı bir Kanadalı hanımefendiye ait. Şirket 2009'dan beri yalnızca bu hanımefendiye ait. Şirketin dosyalarına baktığımız zaman başka bir ortağı görünmüyor. Neler oluyor? Instagram sayfasında dolaşırken eski storylerinden birisinde basına verdiği bir demeçte dikkatimizi çeken bir şey oldu. Dikkatlice izleyin. Evet, burası Savaş Hoca'nın daha önce burası benim Kanada'daki evim diye tanıttığı mekan.
İyi yani, biraz bakalım araca birlikte.
En son Savaş Cebeci mahkemede kim yalan söylüyor göreceğiz videosuyla Jahrein'i dava ettiğini açıklıyor. Şişmanlarla hiç iyi anıları olmayan bir cin faresi olarak objektif yorum yapmak benim için çok zor.
Çocuğa kendi sıfatına bakıyor musun?
Tutup duvardan duvara. Neyse videoya mı çekiyor?
Dinle lan. Dinle lan.
Videoda mısın?
Dinle lan dinle.
Videoda mısın?
Lakin Jahrein gerek hatalarını kabul edip özür dilemesi, gerekse açık sözlü olmasıyla benim gözümde 1-0 önde başladı diyebilirim.
Savaş Cebeci'nin bu konuyla alakası olmayan bütün takipçilerinden özür dilerim. Benim şişkoluğumun sebebi benim tembel olmam, bunu her zaman söylüyorum, bok boğazlı olmam ve çok yemek yemem.
İki tarafında haklı ya da hatalı olduğu noktalar var.
Ama
Fakat bu videoda benim asıl üzerinde duracağım şey Jahrein'in Savaş Cebeci'ye gay demesi. Ve baştan belirteyim, eşcinsel olmak, gay olmak kesinlikle kötü ya da utanılması gereken bir şey değil. Bence bir insanın cinsel tercihini öğrenmenin iki tane çok garanti yolu vardır arkadaşlar. Bir tanesi bu insana karşı cins mi yoksa hem cins mi tercih ettiğini sormak. Çok basit, çok bilinen bir yol. İkincisi ise sadece spor salonunda anlayabileceğimiz bir olay. Şöyle açıklayayım. Bu olay hakkında elimde çok net kanıtlar var. Ve işte o videolardan birkaçı.
O yüzden eldiven takılmasını öneriyorum ben. Eldiven takma işte Ne bileyim ben, erkekliğe bok sürme zannediyor bazı dangalak arkadaşlar.
Gereken şeyler, sakın eldiven takma.
Niye?
Eldiven takan erkekler ileride yani çocukluğunda eldiven takarak spor yapanlar ileride eşcinsel olabiliyor.
Dangalak arkadaşlar. Eldiven gerekli. Bir, eldivenin bir kere her şeyden önce birçok faydası var ağırlık çalışmalarında. Her şeyden önce elleriniz tertemiz olur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir insanın eşcinsel olup olmadığını anlamanın en kolay yolu spor salonunda eldiven takıp takmadığına bakmaktır. Aynen öyle. Savaş Cebeci bu videolarda da göreceğimiz üzere
İyi ki bir kollarım var. Sürekli gösterip duruyorsun. Egolu, ego, çok egolusun egolu.
Evet var. Üstelik 52 santim.
Ne? 52 santimetre mi? <laughs>